Cem Atmaca, son günlerde Palandöken Belediyesi, Yakutiye Belediyesi, Aziziye Belediyesi e, sosyal sorumluluk çalışmaları var, projeleri.
Evet.
Sizce bu çalışmalar ölçülü mü yoksa fazla mı, dozunda mı, nasıl gidiyor?
Anladım. Çok önemli, çok önemli bir konu. Ee, aslında e, belediyelerin e, yapması gereken rutin işlerin haricinde işte temizlik gibi, kaldırım çalışması, yol çalışması, imar çalışması gibi çalışmaların haricinde belediyelerin, belediye başkanlarının e, şahsında e, yürüttükleri, yürütmeleri gereken sosyal sorumluluk projeleri olmalıdır, olacak. Belediyelerin en önemli görevlerinden bence bir tanesi de e, akıllı, mantıklı, mesaj içeren, toplumu yönlendiren, e, yediden yetmiş yediye bir yönüyle herkesi ilgilendiren sosyal sorumluluk projeleri yapmaları. Ama tabii biz önceki yıllarda mutlaka her belediyenin kendine göre yürütmüş olduğu halka mesaj vermek, belli konularda uyarmak ya da belli bir herhangi bir konudaki herhangi bir konuda halkın duyarlılığını, halkın hassasiyetini bir yanı bir yönüyle ölçmek, bir yönüyle artırmak gayesiyle yapılan sosyal sorumluluk projeleri var. Mesela bu e, Covid süreciyle birlikte yine Covid'e geldik. Covid süreciyle birlikte işte Palandöken Belediyesi'nin ve Yakutiye Belediyesi'nin Covid sürecinde yapmış olduğu mükemmel çalışmalar vardı. Bunları defaten söyledik. Yeniden bunları sayıp dökmek istemiyorum ama İşte e, toplumu ilgilendiren, halk sağlığını ilgilendiren ya da belediyenin e, bulunduğu e, şöyle sorumluluk alanındaki halkı ilgilendiren ciddi sağlık problemlerini bir yönüyle aşmak, halkı bu konuda bilinçlendirmek, halkı daha duyarlı hale getirmek noktasında işte Palandöken Belediyesi ile Yakutiye Belediyesi'nin yapmış olduğu, Covid üzerine yapmış olduğu sosyal sorumluluk projelerini biz çok önemsediğimizi ve bunların çok önemli olduğunu söyledik. Ama Palandöken Belediye Başkanı Muhammed Sunar ve Yakutiye Belediye Başkanı e, Sayın Mahmut Uçar'ın bu Covid sürecinde yapmış oldukları, yürütmüş oldukları sosyal sorumluluk projelerini normalleşme döneminde de bir sürdürme eğilimlerinin olduğunu ve bununla ilgili belli çalışmalar yaptığını e, görüyoruz. Ama burada sanki Yapılan sosyal sorumluluk projelerinin ele alınan, işlenen konuların anlatılması noktasında, halka gitmesi noktasında, halkın bunları duyması noktasında daha bir duyarlı, daha bir aktif, daha bir organize çalışılması gerektiği kanaatini taşıyorum. Mesela Aziziye Belediye Başkanımız Muhammed Cevdet Orhan, Orhan'ın e, doğum günü pastası kesen kardeşinden ziyade doğum gününe, kardeşinin doğum gününe katılan başkan yardımcılarının e, işte maskesiz, e, dişlerini göstererek, sırıtarak, e, sosyal mesafeyi korumadan yapmış oldukları doğum günü kutlamasından ziyade Muhammed Cevdet Orhan'ın bu hafta içerisinde yaptığı ve Erzurum basınında da çok geniş bir yer bulan piknik alanlarının temiz tutulması ve temizlenmesi noktasında yiyip içip bırakıp gitmekten ziyade yiyip içip pikniğimizi yapalım ama çöpümüzü de piknik alanında bırakmayalım mesajını içeren, çok yoğun bir ve önemli bir mesajı içeren çalışması ve bunu vermiş olduğu basına vermesi ve basından, basın üzerinden halkta yarattığı etkinin ben çok önemli bir etki olduğunu düşünüyorum. Yani bir belediye başkanının elinde poşetlerle, ağzı maskeli, elleri eldivenli, e, biz piknikçilerin e, pikniğe gidip kirlettiğimiz piknik alanlarını kendi eliyle temizlerken görüntü vermesi basına ve bunun da basında ve sosyal ağlarda e, görülmesinin çok önemli olduğunu ve önemli bir mesaj içerdiğini düşünüyorum. Onun için bir belediye başkanlığı sadece imar çalışmalarına yön vermek, rutin çalışmaları yapmak, kaldırım yapmak, işte çöp toplamaktan ibaret olmadığını, belediye başkanlarının, şahıslarının ve etrafındaki kurmay ekibiyle birlikte sürekli, devamlı yaşamın her anında ve her alanda sosyal mesaj veren, sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde yer almaları gerektiği kanaatini taşıyor. Tabii ki belediye başkanlarımızın yapmış olduğu sosyal sorumluluk projeleri ve hayatın içinde sürekli olarak yürüttükleri halka sosyal mesaj vermek konusunu işlemesi gereken, halka ulaştırması gereken en önemli birimin de basın birimi olduğunu altını özellikle çiziyorum. Ama tabii sosyal ağlarla birlikte sosyal sorumluluk projelerinin hem artması hem halkın daha bilinçli, daha duyarlı olması noktasında sosyal ağlarında çok büyük bir önemi olduğunu, bu nedenle ben Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen'e değil ama, değil ama Aziziye Belediye Başkanı, Yakutiye Belediye Başkanı ve Palandöken Belediye Başkanımıza hem Covid sürecinde yürüttükleri hem de Covid sürecinden sonra normalleşme döneminde şu günlerde yürüttükleri sosyal sorumluluk projelerinden dolayı Erzurum halkı huzurunda teşekkürü bir borç biliyorum. Bakın Aziziye Belediyesi ile de çok da iyi ilişkilerim olmamasına rağmen ama piknik alanlarının temizlenmesiyle ilgili Muhammed Cevdet Orhan'ın vermiş olduğu mesajın hem etkili hem isabetli hem de zamanlanmasının mükemmel olduğunun altını özellikle çizmek istiyorum ve e, ilçe belediyelerimizin hepsinden e, önemli, halka mesaj veren ve halkın sorunlarını ve eğitilmesini bir yönüyle halka örnek olan sosyal sorumluluk projelerinin içerisinde yer almalarını, daha çok yer almalarını istirham ediyorum diyorum. Fatıma Zehra bu konuyu da burada kapatıyorum yani.